Evet arkadaşlar. Videomuzu çekiyoruz.
Yusuf Lampul.
Bu oyun bakalım kim kazanacak. Kazanan arkadaşlar. Bana
Dur şöyle.
kazanana kim kazanırsa arkadaşlar ona 1 milyon like. Şimdi Yusuf kanalını söyle.
Yok ki.
Ya kanalını söylesene ismini.
Yılmaz Yasir Emiroğlu.
Evet arkadaşlar, benim ismim Emir Pro. Emir Baba Pro.
Seç.
Kim kazanırsa arkadaşlar o şey.
Ben seçiyorum.
Arkadaşlar seçiyoruz. Böyle seçelim.
Dur Emir, ben seçeceğim bunu. Heh, gerisini sen seçeceksin. Bir de dur.
Evet arkadaşlar. Tamam oynuyoruz evet.
Dur.
Bakın bu da kim kazanacak acaba?
<laughs>
Aa, arkadaşlar bunu Yusuf kazandı. 1-0. Ay 2-0.
Zaten bu bitecek. Bu ne?
Bu ne lan?
Çok saçma bir oyun işte. Herhalde amacımız dönmek. Ha.
Kanka sen benim yerime oynuyorsun.
Hayır.
Aa kanka dur dur beni beklesene. Bir tane benle ilgiliyim. Evet ben sandım şeydi.
Tamam.
Dur dur.
Böyle bekliyor. Bir tane yap sonra başlıyorum tekrar.
Aa kanka dur dur ben yapmamışım bir tane.
Yaptın Emir bir tane.
Hayır kanka dur bekle bak. 2 ya. Kanka dur beni bekle. Beni bekle.
Hayır ya.
Kanka ben... Arkadaşlar ben oynamıyorum. Bunu ben oynamayacağım. Yusuf hile yaptı burada. Evet arkadaşlar evet.
Yo.
Ama kanka ben suda yaparken bir tane yapmadım. Bir tane oldu. Senin iki tane vardı.
Ben bilmem.
Ya Yusuf ye. Direkt kanka arkadaşlar Yusuf oynamıyor. Biz ikimiz oynayalım.
Aa, ben maviyim değil mi? İkimiz de öldük.
Hı.
Ya Emir hile yaptın. Yönünü değiştirdin.
Bana. Daha değiştirmek yok.
Ya hadi ben sana da saplayacağım ki. Gel.
Tamam sapla. Hadi sapla. Sapla sapla.
Bakayım. Pembe, mavi.
Ben yaptım.
Yüzü nasıldı? Ha. Hadi benimki daha çok yakın.
Evet. Seninki oldu bu arada.
Kazandım. Hı. Çevireceğiz. Altısın sen.
Bunu kim seçti?
Sen atarak seçtin.
Hayır kanka. Ha?
Çok saçma ya.
Durduk yere beni oyundan attı. Yalan sıcak savaş.
Ben bırakıyorum. Emir amacın öyle basmak değil.
Evet arkadaşlar. Gol 8 4. <laughs>
Daha bitmedi yalnız. Ben mavi hile yaptım.
Ya çok iyi yapmışımdır.
En baştaki o hile yapmasaydın. Ya bu nasıl oyun? Direksiyon daha kötü. En baştakininki daha güzeldi. Sen yalnız orada değiştirmeseydin kazanmıştım Emir.
Ben de o zaman kaybetmişim.
Evet. En kısacası ben kazandım. Hayır Emir çüş sen de yani.
Hayır kazan. Bu sefer de sen kazan.
Bırakıyorum lan, dur yerinde. Dur lan yerinde.
<laughs> Arkadaşlar var ya bu Yusuf. Ben bir şey yapmadım.
Ben altıyım.
9'a 10. Çok iyi. Evet arkadaşlar ben kapattım.
Hile yaptım.
Bana 1 milyon dolar, bana 1 milyon like gelecek.
Hile yaptım. <laughs> Vermeyecekler yani.
Arkadaşlar lütfen de.
1 milyon çok. İn biraz.
Evet arkadaşlar.
Dur bir tur daha oyna.
Videoyu evet, bir tur daha oynayacağız. Dakikamız bitmesi.
Zaten 4 dakika olmuş.
4 dakika olmuş. Tamam bir tane daha oynayalım. Yusuf bu sefer tamam.
Ama busunu ben seçeceğim.
Kişilik. 7. Ya oğlum bak. Su işi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar.
Kendisi de yapıyor yalnız. Dur.
Ben de bazen yapıyorum.
Tamam.
Mesela.
Dur.
Hadi sene oğlum.
Dur.
Ha doğru ya. Açılmıyor lan.
La dur be dur da.
Ya kanka. Ben de aynı. O sırada biz.
Dayı. <laughs> Emir yapma. Kaşınıyorsun.
Senin ölseydim
Arka ekran çöktü. <laughs>
Yusuf! Ay işte yavaşık. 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 Bu bizim kanalımız şeydi. Şu yaşın.
Yapma.
Şu yaşın. Şu yaşın. Şu şu şu.
Ya. Ya bak hile yapmak yok.
Tamam, kırmızı. Hile yapana 1 milyon dolar. Ben
Ay. Tamam. Yes.
Evet, bu turu şey kazandı.
Sen bir, ben üç kalacağım.
Hadi sen 5 kalacaksın.
Üç aldım bak. Gel. Kralına gel kanka.
Evet, doğru. Doğru bildi. Aferin.
Spam izle şimdi.
Öf. Erkek.
Güzel vurdum. Güzel vurdum, kabul et.
Öyle bir şey.
Bu ne? Ha, bir şey. Bunu da random seçtim herhalde. Random atar. Bundaki amaç neydi?
Vuruyoruz adam. Ay şey yapıyoruz. Dost oluyoruz.
Yok ya. Salak değiliz Allah'a şükür de.
Salaksınız oğlum.
Herhalde şuranın bir amacı falan var.
Doğru bildim.
Hadi geber. Mermi de olsun.
Hadi gel.
Gelmiyorum ya, sana ne?
Saman ye.
Ben tokum, sen aç gelirsen ben şey, bana ne?
18. Katta sevgilin varsa bana kardeş. Samanla sevgilin varsa en iyisi bana ne? Ben mi kurtaracağım onu?
Yes. Emir vurma.
Ya bir tane vurabilirim.
Hayır. Ya Emir.
Şaka yaptım. Aslında ben de yendim. Aslında ben seni yendim. Onun hile yoktu.
Hı.
Evet. Vay Yusuf yendi bunu da.
Ha, gel bakalım.
Bunda Yusuf daha iyi. Evet arkadaşlar, yalan borcum yok. Bak ben size dedim arkadaşlar.
Doğru. <laughs> Bir tane bilerek yiyeyim mi?
Hı?
Bir tane bilerek yiyeyim mi?
Ye.
Sonlarda yiyeceğim onu. Fake attı top bana.
<laughs> Altısın.
Ha. <laughs> Direkt öldüm. Ha, bu da şeydi.
Hadi be.
Hadi be tamam. Hadi çukkalama oturdu. Ah be, o gitti.
Hadi be. Benimki de gitti.
Yes.
Gitti.
Büyük gerçek. Kazandım.
Kanka.
One. First. Bu da son yalnız. Neyse, her türlü yendim.
Evet.
Neyse, yine de yendim. Neyse. Bir tur daha bakayım süre. 11 olmuş. Neyse arkadaşlar, video bitiyor.
Evet.
Görüşürüz.